üç haftalık tam kapanmayla birlikte internetten yapılan alışverişlere talep artmış durumda. Bu durumda siber dolandırıcıları harekete geçirdi. Peki dolandırılmamak, tuzağa düşmemek için neye dikkat etmek gerekiyor? Sıradaki haberimizde bu sorunun cevabı var.
Tam kapanma döneminde sanal alışverişe yöneldik. Kıyafetten gıdaya kadar tüm ihtiyaçlarımızı online olarak aldık. Alışverişin internete kayması dolandırıcıları da harekete geçirdi.
Özellikle on yedi günlük tam kapanma döneminde evden çıkmak istemeyenler online alışverişe yöneldi. Ancak internetten alışveriş yaparken dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü dolandırıcıların ağına düşebilirsiniz.
Popüler alışveriş sitelerinin birebir taklidinin gerçekleştirilerek ürünlerin aşırı derecede ucuz bir şekilde satılmasıyla birlikte oltalama yöntemiyle vatandaşları mağdur etmeye başladılar. Gerçeğin birebir aynısı olan arayüzü çalıyorlar ve adres çubuğunda bir harfi, iki harfi değiştiriyorlar ve bu şekilde aslında vatandaşları gerçek bir alışveriş sitesine yönlendirdikleri kisvesiyle siber hırsızlar kendi oluşturmuş oldukları sahte web sitesine yönlendiriyorlar.
Siteden alışveriş yapanların kredi kartı bilgileri kopyalanıyor. Dolandırıcılar karttan para çekmek için özellikle gece saatlerini bekliyor.
Banka kartı bilgilerinizi, kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz. Ancak bu girdiğiniz veriler, bilgiler siber hırsızların veri tabanına aktarılmış oluyor. Özellikle insanların e, uyku zamanlarını kontrol ediyorlar. Genelde bu saat iki ila beş aralığında oluyor. Bu saat dilimi içerisinde siber hırsızlar hesapları boşaltıyorlar.
Peki evde kaldığımız bu günlerde internetten alışveriş yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
Alışveriş sitesinin güvenilir olduğundan emin olmamız gerekiyor ve adres çubuğunda mutlaka kontrol etmemiz gereken nokta S S L güvenlik sertifikasının bulunması ve tabii ki harf değişikliğinin olmamasıdır. Çünkü siber hırsızlar özellikle bir harf, iki harf değiştirerek birebir taklit web sitelerini oluşturuyorlar. Az bilinen ya da adı hiç duyulmamış sitelere her zaman şüpheyle yaklaşmalı. Daha çok arama motorlarında tıklamak yerine internet sitesinin adını adres satırına yazalım.
Uzmanlar özellikle tanıtım yoluyla gelen mesajlardaki bağlantılara dikkat edilmesi gerektiğini söyledi. Ödeme yapılırken de üç boyutlu ödeme sistemi kullanılmalı.
Reklamlar aracılığıyla gelen adı duyulmamış sitelere asla güvenmemek, şifrelerimizi vermemek, kendi kredi kartlarınızı vermek yerine limitli sanal kartlar kullanmak ve tabii ki üç boyutlu ödeme seçeneğini kullanmak önemli. üç boyutlu ödeme seçeneği banka ve sizin aranızda bir kontrol mekanizması sağlar. Dolayısıyla onayı vermeden hesap karşı tarafa yani alıcıya aktarılmaz.